Ben buralı değilim aslında, Bulancaklıyım ama bence Üne, Ünye iklim açısından veya şey arazi büyüklüğü açısından bence olabilir yani bu o potansiyele sahip. Nasıl ki Fatsa bir ilçe olma şeyindeyse bence Ünye'de olabilir. Sıkıntı yok.
Olmalı bence.
Neden?
Yani kalabalık, büyük şehir yani. Nüfusu fazla.
Peki ilimize artıları eksileri ne olur?
Onu bilmiyorum artık. Orduya ne kadar eksi artısı olur onu bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum artık <laughs> olmalı mı değil mi bilmiyorum da. Ünye'ye kadar Fatsa da var olursa. Demek ki gerekiyor ki olur. Olur aslında.
Olur.
Olur.
Peki artıları eksileri ne olur? İl olması.
İli, Vallahi artıları eksileri il olmasının ne olur? Çok yakın olduğu için birbirine biraz bence iyi olmaz sayılır. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Söyleyecek sözüm yok. Yani kalabalık bir ülke ise olabilirdi.
İlçe. Büyük bir ilçe.
Evet, olabilir.
Olabilir.
Evet.
Olursa ne olur? Yani artıları eksileri Ordu'ya.
Ya olursa bir, bir yardım olur yani. Hepsi bir yerde olmamış olur yardımı. Oraya da yardımlaşma olur. Bence daha iyi. Yani çevre daha iyi yardımlaşma olur.
Bence olmamalı.
Neden?
Neden? Ordu, ordu varken nasıl iyi olacak?
Neden olmalı?
Şey, o onu hak ediyor. Büyüklüğü şeyi.
Hangi anlamda hak ettiğini düşünüyorsunuz?
Orada sosyal alanlarıyla, yapı şekliyle hak ediyor bence. Gelişmesi, daha doğrusu gelişmesi sebebiyle.
Peki bunun e, ilimize artısı eksisi olabilir mi?
Eksisi çok olur. Ama bizim orduya sahip çıkılmadığı için biz hak ediyoruz. O yüzden.
Olmalı bence.
Neden?
Ya güzel yer Ünye. Olmalı bence.
Yani bilmiyorum ki. <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Fikriniz yok.
Yok.
Sizin bir fikriniz var mı? Ünye il olmalı mı?
Bence Fatsa olmalı.
Hatta.
Evet.
Neden?
Gelişimi daha fazla olur. Arkadaki ilçelere ulaşım, birleşme, il olma imkanı daha fazla. Ünye hangi ilçeleri birleştirerek il yapacaklar?
Ee, peki bunun...
Daha yakın.
Aha.
Büyük şehir olarak.
Evet. Ee, peki artıları eksileri olur mu Ordu'ya?
Ya bence olur. Zaten hep çekişme var. Ünye ile Ordu arasında bir yıllardır çatışma var. Olsun da kurtulalım diyorum ya. <laughs>
Valla e, bunu büyükler daha iyi bilirler ama bence bir de çekişme var ama Fatsa ile Ünye arasında.
Hı hı.
Bence Ünye olmalı diye düşünüyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz? Artıları eksileri ne olur il olursa?
Valla il olursa daha iyi olur çünkü ya en azından e, il olursa yatırımla daha fazla olabilir. O açıdan düşünüyoruz yani. İnşallah her şeyin hayırlısı olur.
Ordu kendine bakamıyor ki ordu <laughs> şey olsa.
Olmamalı mı diyorsunuz?
Bence.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Kaldım. Hayır.
Ben de aynen düşünüyorum.
Hayır.
İl olmamalı.
Evet, evet.
Mümkün değil. O kendi
Neden İl olmamalı? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir iş sahası yok. Bir gençler boşta kalsa iş sahası yok, bir şey yok. Benim bir çocuk vardı, boşta kaldı beş ay, gezdi. Bir iş sahası.
Ordu kaldırmaz. Mümkün değil.
Olmamalı.
Neden?
Ben Fatsalıyım da ondan.
Evet, hastalısınız o yüzden.
<laughs> Olmamasında fayda var.
Sizin fikrinizi.
Yani il olacak bir durum yok. Eğer Ordu'nun ilçelerinden bir yer il olması gerekiyorsa Mesudiye var daha uz olarak. Şimdi Fatsa, Ünye, Perşembe, yani bunlar hep birbirine yakın yerler zaten. Herkes ekonomik bakımından da herkes durumu iyi. Ama Mesudiye olursa Mesudiye'nin daha çok, yani Ordu'dan daha çok uzak olduğu için daha çok faydası olur yani diğer çevrelerdeki ilçelere falan yani. Benim görüşüm o. Mesudiye olmasa daha fayda vardır yani. Ünye olmasına gerek yok yani.
Teşekkür ederim.
Ünye'nin durumu zaten iyi yani. Ünye'de zaten iş insanları çok. Maddi durumları iyi, yüksek gelir durumları, refah seviyeleri güzel. Her türlü imkan var Ünye'de yani. İl olacak da ne yapacaklar yani? Ne, daha ne, daha ne istiyor olabilirler ki yani?
Ünye aslında Ordu'yla güzel ama e, büyük bir şey, yani büyük bir il, ilçe, büyük bir ilçe.
Evet.
Yani olabilir. Ama Ordu'yla da güzel.
Peki.
Ordu'yla anılıyor zaten.
Ordu'ya artıları eksileri ne olur? Olmalı mı gerek?
Yani artısı olmaz. Niye olsun ki?
Eksisi?
Eksisi yani oradan ayrılır. Farklı bir e, şey olur yani, bilmiyorum eksisi. Yani ayrılması.
Evet.
Vallahi Ünye, Ünye il olmalı mı diyorum. Ünye il olmalı mı? Ünye il, nüfusu kurtarıyor mu? O zaman bura büyükşehir işi nasıl oluyor? Büyükşehir işi.
Burası büyük şehir. İşte artıları eksileri ne olur? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Olmalı mı?
Vallahi
Olursa ne olur? Olmazsa ne olur? Olması gerekli midir?
şu an o konuda bir şey düşünmedim ama Ünye il olmasını da ben bir ordu olarak istemiyorum yani.
Neden?
Neden? Ama e, Ordu'da büyükşehir kapasitesi yok yani Ordu'da da. Ya bu siyasetten dolayı büyükşehir oldu yani. Zamanında öyle yaptılar yani. E, şeyden kurtarmak için, AK Parti'den kurtarmak için, C H P'den kurtarmak için öyle yaptılar yani.
Evet.
O bir siyaset oyunuydu yani.
Ünye'nin il olması eksi mi olur diyorsunuz o yüzden? O yüzden.
Ben eksi olmasını, olmasını istemem yani.